Merhaba arkadaşlar. E, altınla ilgili doğal olarak çok soru geliyor. Ben de altınla ilgili biraz çalışıp size bazı e, önemli detayları e, aktarmak istiyorum. Öncelikle bu yayını A B Finans için hazırlıyorum ve orada paylaşacağım ama herhalde YouTube'da birkaç yerde daha paylaşırım. Yani çünkü bunlar çok merak edilen şeyler, insanlar duysun istiyorum. Önce şuradan başlayacağım. Birçok metreye göre altın nereye gider? Abi buradan alalım mı? Bu arada bugün, yani ben bu yayını yaparken üç bin yedi yüz doksan dolara kadar çıkmıştı. Şu anda üç bin yedi yüz seksen dört dolar. Ee, yoksa çok yükseldi artık satma zamanı geldi mi gibi sorular var. Bu konudaki genel an, e, mevzuyu zaten bir sürü yayında, bir sürü yerde anlattım. Dolayısıyla altın niye yükseliyor vesaire o detaya bu yayında girmeyeceğim. Sadece bir takım yaptığım çalışmalarla nerede ne olabilir onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Yani yükselişin neresindeyiz? Asıl soru bu. Sonuna mı geldik, daha başında mıyız e, konusu var. E, farklı e, şeylerden de, farklı e, kaynaklardan, farklı araştırma kurumlarından, piyasa e, oyuncularından da farklı hedefler geliyor altın için. E, Jefferies örneğin e, yirmi Eylül'de yeni sayılabilecek bir tarihte e, altının altı bin altı yüz e, dolara kadar çıkabileceğini öngörmüş. Bunu da şöyle hesaplamış. Amerika'daki disposable income per capita'nın o dönem bin dokuz yüz seksen zirvesindeyken yüzde dokuz nokta dokuzda olduğunu hesaplamış. Aynı seviyeye gelmesi için altının e, kaç olması gerektiğini bulmuş ve altı bin altı yüzü böyle bulmuş. Burada da ana mantık şu: insanlar e, temel harcamaları dışında kalan parayı e, çok riskli olmayan e, altın gibi varlıklara yatırıyorlar. O seviyelerde demek ki talep en fazla olur gibi bir düşünceye kapılmış. Yani Asya'daki talep özellikle tabii. Şimdi bu tabii çok, yani e, bu bir metriktir. Bu metriğe bakarak bir fikriniz olur ama buna göre altın tahmini yapılmaz veya bu tarz metriklere göre yapılmaz. Hep söylüyorum. Yani bir rasyoya bakıp mesela altın bölü M iki veya altının enflasyondan arındırılmış hali gibi şeyler bize bir fikir verir. Çünkü o günlerle, yani bin dokuz yüz seksenlerle veya iki bin on birlerle bugünün koşulları birçok açıdan çok farklı. Yani borç yükü çok farklı her şeyden önce Amerika'nın gibi. Ama genel olarak bir fikir vermesi için bu çalışma çıkarmış, işte burada gold price as percentage of U S D P I per capita demiş. Buradaki rakamın yüzde beşlerin biraz üstünde olan rakamın yüzde dokuzlara gitmesi için altı bin altı yüz dolar olması gerekiyor demiş. Yani şey buradan kaynaklanıyor.
Bu tahmin. Ben de şöyle bir, yani trendin neresinde olabiliriz diye e, şöyle bir çalışma yaptım. Bu yukarıda gördüğünüz sarı bin sekiz yüz otuz üçten beri nominal olarak dolar cinsinden altının fiyatı. Bir kere şunu çok iyi farkındasınızdır tahmin ediyorum. E, gayet açık bir parabolik eğriye dönüşmüş üzere. Yani bu e, artık normal arz talebin işlediği bir e, piyasa demek bence pek doğru olmaz. Yani hiçbir düzeltme yapmadan iki bin dolardan neredeyse dört bin dolara kadar gelmiş gibi görünüyor. E, bin sekiz yüz otuz üçte dediğim için tabii başta çok düşük fiyatlar, ancak bin dokuz yüz yetmişlerden sonra ciddiye alınır bir hale geliyor. Şu pembe senelik Amerikan enflasyonu, bunu koymamın bir sebebi var. Biraz sonra anlatacağım. Aslında konuyla bütünüyle çok ilişkili değil ama alttaki grafikle alakalı. Grafik aylık grafik. Yani her bir bar aylık burada. Aylık yüzdesel değişimlerin grafiği bu alttaki de. Sarı ise on iki aylık, yani bir senelik bu değişimlerin ortalaması. Ne yapmaya çalışıyorum? Şunu yapmaya çalışıyorum. Biraz açıyorum şimdi. Bu başta bin dokuz yüz otuzlarda e, büyük buhran olduğu zaman bir takım e, ay yüzde otuzun üzerinde bir ay içinde altının fiyatının arttığı dönemler olmuş. Onlar biliyorsunuz o zaman yasaklar vardı vesaire. Biz aslında burası çok ilgilendirmiyor o anlamda. Ee, ama hani en azından o zamanlarda bir yüzde otuz aylık değişim olduğunu, bir kere de yüzde yirmi beş civarında değişim olduğunu hatırlamak açısından önemli olabilir. Oraları geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı olmuş. bin dokuz yüz yetmişler gelmiş. Şurada altın standardı kalktı ve ondan sonra hareketlenmemiz başlamış. Şimdi birincisi bin dokuz yüz yetmiş dörtteki altan, artan enflasyonun ilk dalgasında bir çıkış görüyoruz. Bir de bin dokuz yüz seksende görüyoruz. Bakın dikkat edin, her ikisinde de aylık yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi dokuz gibi artışlar görmüşüz ve dikkat ederseniz tek bar yok. Yani bir tane yirmi altı yirmi yedi var ama peşinden de özellikle bin dokuz yüz seksende birkaç tane yirminin üzerinde bar var. Yani ciddi bir artış varmış. Burada nominal düşük görünüyor artış gibi ama yüzdesel olarak artış çok fazlaymış. Alttaki ortalamalara baktığınızda da alttaki ortalamalar bin dokuz yüz yetmiş üçlerde yüzde altılara, bin dokuz yüz seksenlerde ise yüzde onlara kadar çıkmış. Sarıyı takip ediyoruz ortalamalar için. Yani geriye dönük on iki ayın e, değişiminin ortalaması buralara kadar gelmiş. Sonra bin dokuz yüz seksenden sonra uzunca bir süre değişimler gayet e, makul seviyelerde kalmış. E, ta ki e, kısmen diyebileceğimiz şu iki bin sekiz iki bin dokuz krizinde hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü hareketler olmuş. Ama orada da dikkat ederseniz ortalama belirli bir seviyeye yükselse de bin dokuz yüz seksen veya yetmiş üçe yaklaşamamış. Sonra devam ediyoruz. iki bin yirmide mesela altında aslında biz iki bin yirmi iki bin on dokuz arttı diyoruz ya, şu artış, şuradaki artış bin iki yüz bin üç yüzlerden iki binlere gittiği dönem. Bakın orada aylık hızlı bir çıkış olmamış. Yedire yedire çıkmış. Şu mavilere bakın. En büyük bar yüzde on bir falan. Yani büyük bir şey yok. Ee, çıkış yok. Tek bir ay içinde patlama gibi bir şey yok. Ondan sonra tekrar aşağı iniyoruz. Bir müddet hep düşmüş. Şuradaki konsolidasyon iki bin yirmi iki bin yirmi üç arası. Sonra burada e, yüzde dokuz nokta ikilik şey vurmuş. E, enflasyon vurmuş. Ondan sonra yavaş yavaş iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinden itibaren e, yani dolara şeyin dolara e, güvenin azalmasına paralel artış olmaya başlamış. Fakat burada dikkat edecek, edeceğimiz şey şu. Şu şey, şurası, şuradaki son dönemki artışlar hala buradaki gibi bin dokuz yüz seksen veya bin dokuz yüz yetmiş üçteki gibi bir patlama göstermiyor. Yani iki şey olabilir. Bir, iki bin sekiz krizinden sonraki gibi şöyle bir hikaye görüp iki bin on birden sonraki gibi e, tekrar yumuşayabiliriz. Şuradaki fiyat hareketinden bahsediyorum kabaca. Bundan sonra yani bu da ne demektir? Çok kabaca şöyle bir hareket görürsünüz. Bir yere kadar çıkacak bu tabii. Çıktığı yerden itibaren sonra bu normal piyasa dinamikleriyle bir konsolidasyona girecek. Şurası gibi. Şöyle bir şey olacak. Eğer buna benzerse. Ama eğer buna benzeyecekse, siliyorum bu çizdiklerimin hepsini. Eğer buna benzeyecekse daha biz buralardayız. Dikkat ediyor musunuz? Yani biz şu anda bin dokuz yüz seksen krizinin bin dokuz yüz yetmiş sekizindeyiz. Daha önümüzde bir, belki bir, bir iki senelik bir çıkış süreci var. Çok net görünüyor buradan. Eğer böyle olacaksa da o zaman yukarıya doğru bu parabolik devam edecek ve biz bir yerlerde bir ay yüzde yirmi veya üstü bir artış görüp orada bir tap yapıp ondan sonra belki e, gevşeme veya yataya dönmeye e, hazırlanacağız. Bu e, grafikten benim anladığım şu anda bu şeyin e, yükselişin henüz bittiğine dair hiç veya çok sonuna yaklaştığımıza dair hiçbir işaret yok. Yani grafiksel olarak bakıldığında. E, başka bir şey, bununla ilgili göstermek istediğim başka bir e, hikaye şu. Şimdi bu X A U S D nominalde daha önce de gösterdiğim, şunu hemen candles'a çevirelim.
Şurada sizlere daha önce gösterdiğim bir şeyi biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Şu muydu? Evet. Şimdi bunu mesela insanlar anlamıyor. Bu veri bin dokuz yüz seksenden beri var. Ama, e, şeyin fiyatı, altının fiyatı bölü e, Amerika'nın M iki para arzı. E, geçen gün bir arkadaşla tartıştık. Diyor ki M iki para arzını niye alıyorsun? E çünkü para miktarı piyasadaki kredi, bankalar para basıyor, bankalar para yaratıyor, Merkez Bankası para yaratıyor. En bakılacak makul e, para arzının, yani Amerikan doları arzının grafiği bu. bin dokuz yüz seksendeki ortalama, bunu hep bir milyarla çarpıyorum şey olsun diye, otursun diye hemen onu iyi çarpayım. Grafik e, eksenine mantıklı bir rakam gelsin diye. Tabii eksi basarsan olmaz o. Evet. Evet. Şimdi burada e, sıfır nokta kırklardayken burası aslında tabii sıfır nokta kırk çarpı on üzeri eksi dokuz o. E, aşağıya geliyor. E, iki bin on birde sıfır nokta ikinin üstüne çıkıyor o zirvede. Şimdi tekrar dönmüş, yukarıya yaklaşıyor ve gördüğümüz rakam sıfır nokta on yedi. Eğer iki bin on bire kadar bir de gidecekse para arzına bakılarak, bakın iki bin on bir, iki bin sekiz, iki bin dokuz krizinden sonraki e, paranın basıldığı, ilk ciddi para basıldığı dönemin, para arzının arttığı dönemin sonrası. Oraya kadar gidecekse bile gelmemiz gereken yere gitmemiz için bir yüzde on beş falan daha artmamız gerekiyor kabaca. Ama bizim asıl baktığımız enflasyonun çok yükseldiği bin dokuz yüz seksen ise o zaman oraya gitmek için kabaca buradaki hesaba göre sıfır nokta yüz yetmiş birden sıfır nokta dörde iki buçuk misline çıkması lazım şu anki fiyat. Yani üç bin beş yüz deseniz yedi bin, sekiz bin beş yüzler falan konuşuyoruz, dokuz binler konuşuyoruz. Tekrar ediyorum, bu dokuz bine gidecek demek değil. Bu sadece bize bir kerteriz veriyor. Yani yüzde on beş artışla geleceğimiz dört bin iki yüz dört bin üç yüz dolardan sekiz bin sekiz yüze kadar olan herhangi bir aradaki yere kadar yükselip orada zirve de yapabilir. Veya bin dokuz yüz seksenin üzerine de çıkabilir. Bunun garantisi yok. Ama grafikte gördüğünüz gibi öyle zirvede falan değiliz şu anda. Bir diğer e, metrik e, sıkça baktığımız nereye gidebilir diye e, Fed'in bilanço büyüklüğü. Burada iki bin üçten beri olan veri var. iki bin yedi iki bin sekiz krizinden önceki seviyeye baktığımızda bile, burada da tabii milyar dolarla çarpmamız <laughs> lazım maalesef.
Ki anlamlı bir şey olsun. Evet. Burada da bir nokta on beşe kadar çıkmış iki bin sekizde. Şu anda gelebildiğimiz seviye iki bin on birdeki zirvenin yine yaklaşık yüzde on beş on altı altında ve en üstteki zirvenin de, e, işte on beşe beş deseniz, e, yüzde iki yüze yakın daha artması muhtemel. Yani bütün para arzı ile ilgili şeylere baktığınızda daha yolun yarısında bile değiliz argümanı çok yanlış olmuyor. Burada şey de vardı, onu nereye koydum hatırlamaya çalışıyorum. X A U. Heh. Bu da enflasyondan arındırılmış hali. En çok herkesin baktığı. Enflasyon zaten doğru ölçülmüyor. Bunun üzerine kümülatif olarak çok uzun süredeki enflasyon verisine göre baktığınızda o daha da anlamsız oluyor. Ama öyle baktığımız zaman e, bin dokuz yüz burada da kırk yediden beri var tabii enflasyon verisi. E, bin dokuz yüz seksendeki zirveyi henüz yeni geçtik. Ve dikkat ederseniz son barla aylıktayız. Bu ayki barla e, bayağı üstüne gelmiş vaziyetteyiz. Yani böyle bakarsanız bin dokuz yüz seksendeki enflasyondan arındırılmış değere geldik. Herhangi bir yerden dönerse bu veriye göre makul sayılabilir. Şimdi göstermek istediğim birkaç şey daha var. Bunlardan bir tanesi e, bu konuda çok fazla e, sohbetler geçiyor. Benim en aklıma yatan bakış açısı şu. World Gold Council'ın şey var, e, internet sitesi var, gold nokta org. Buraya e, ücretsiz üye olabiliyorsunuz. Yani bir şey istemiyor ve girdiğinizde bir sürü altınla ilgili veri var. Bunlardan en enteresanları biri şu, Above Ground Stock. Bu e, iki bin yirmi beş başında, yani buradaki değerler çok güncel değil ama ana fikri vermek için çok önemli. Ben e, yüz yüze anlatırken de bundan anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dünyada yaklaşık iki yüz yirmi bin ton altın var. Bu iki yüz yirmi bin ton altının doksan yedi bin tonu yaklaşık zaten mücevheratta bulunuyor. Ve bunlar ağırlıklı olarak Çin, Hindistan ve Türkiye gibi ülkelerde. kırk sekiz bin tonu ki bunun içinde E T F'ler de var, barlarda ve coinlerde. Aslında bu da büyük ölçüde şey demek, retail demek. Yani bu retail demek, bu da retail demek. Bir altta otuz yedi bin yedi yüz elli beş ton e, şeyde var, e, merkez bankalarında var. Bu tabii birazcık arttı çünkü Şubat iki bin yirmi beş verisi otuz sekiz bin ton diyelim yuvarlak hesap. Bu arada bu şu anda söylediğim şeylerin çoğunu e, bir önceki hafta e, X'teki abonelere yaptığım yayında anlatmıştım. Şimdi onu görsel anlatıyor gibiyim. Onu dinleyenler varsa şaşırmasınlar. Çünkü zaten aynı şey. E, otuz iki bin ton diğer, elli dört bin ton e, rezervler, e, yüz on, yüz otuz iki binde resource. Bu resources daha çıkarılmamış ama çıkarma e, ihtimali olan falan uzun hesaplardan sonra işte yapılmış şey, e, bazıları daha az hesaplıyor bu rezervler ve resources'ı. Bunlar şu anda aslında yok yani. Şu beş ve altı. Üsttekiler sarılar.
Şimdi benim buradaki kafama takılan soru şu. Yani herkese de sorduğum ve cevabını alamadım. Şimdi Çin e, belirli bir şeyle altın alıyor. Çin'in bir nokta iki trilyon dolar şeyi var. Her sene ca-, e, cari fazlası var. Daha doğrusu her sene demeyelim. bir bir nokta iki oldu. Belki sene bir nokta üç olacak, bilmiyoruz. Şimdi Çin'in elinde, bu arada Amerika'nın elinde sekiz bin beş yüz ton altın var. En büyük o görünüyor resmilerde. Fakat e, Goldman Sachs dahil herkes Çin'in elinde yirmi bin tonun üzerinde altın olduğunu söylüyor. Bunun şeyi yok çünkü hepsi e, belgeli değil. Şimdi arkadaşlar iki yüz yirmi bin tonun dikkat ederseniz şu ilk ikisi retail'de olan kısmı yaklaşık yüz kırk beş bin ton. Yani aslında bir ve iki yaklaşık e, dünyadaki altının yüzde altmışı retail'in elinde. Ve bunlar fiyat üç binden dört bine çıktığında veya dört binden beş bine çıktığında kolay kolay satacak insanlar değil. Jewelry'dekiler de bardaki. Ha, bir kısım satış gelir mi? Gelir. Hiç itirazım yok. Tabii ki işte ihtiyaçtan veya başka şey alacaktır. E, bu elindeki yükselen altını satıp ev alacaktır. Olmaz mı? Olur. Ama ben bu yüz kırk beş bin tonun çok piyasada, finansal piyasada satışta olan bir e, durumda olduğunu şimdilik sanmıyorum. Yani buradan kar realizasyonu anlamında büyük bir satış geleceğini beklemiyorum ya da öyle söyleyeyim. İkinci kaleme geliyoruz. İkinci kalem Central Bank. Central Banks almaya devam ediyor ve bu yükselişin zaten asıl müsebbibi onlar. Çünkü Amerikan dolarını ve ona bağlı olan borçlanma enstrümanlarını yeteri kadar güvenilir görmedikleri için kendi altın rezervlerini arttırıyorlar. Ve dikkat ederseniz otuz yedi bin tona kadar gelmiş durumdalar. Bu da yaklaşık yüzde on sekizine falan geliyor toplam dünyada yeryüzündeki altının. Şimdi deniyor ki, e, bunu da daha önce grupta paylaşmıştım birkaç e, uzman tarafından, e, yanlış hatırlamıyorsam Daniel Lacalle ve Luke Gromen da olabilir, tam emin değilim, ikisinden biri. Diyorlar ki Central Bank'ler bir bu kadar daha veya bunun iki misli alabilir diyorlar. Şimdi öyle bir alınacak altın yok. Yani e, baktığımda ben bu resme altındaki gördüğüm problem şu. Satıcı yok ortada. Kim satacak? Yani yükseldi, tamam, beş bin dolara geldi, altı bin dolara geldi, dört bin beş yüz dolara geldi. Merkez bankaları rezervlerini arttırmaya çalışıyorlar. Çin, Amerikan, Amerika'nın dolar bazlı varlıklarına uygulayabileceği sıkıntıdan dolayı almaya devam ediyor. Böyle bir ortamda kim satacak? Bu sorunun cevabını ben bulamıyorum. Dolayısıyla benim argümanım şu: iki yüz yirmi bin tonun yüz kırk yedi bin tonu retail'de, otuz sekiz bin tonu e, merkez bankalarında iken merkez bankaları ve Çin almaya devam ederse Çin buradaki cari fazlasının her sene yarısını bile e, altına kaydırsa, yani dolar tutmayıp, dolar veya herhangi bir borçlanma enstrümanı tutmayıp sadece altın alsa yarısıyla, bir müddet sonra çok uzun olmayan bir gelecekte alacak altın, satıcı olacak altın bulması zorlanabilir. Belki bu çok yakınlaşmış bile olabilir bu zaman. Yani belki birkaç ay sonra, belki birkaç sene sonra. yirmi bin ton altın alacağım deseniz, piyasaya çıksanız, birisi bana anlatsın şu kompozisyonda kimden alacaksın kardeşim? yirmi bin ton altını kim verecek sana? O yüzden burada ciddi bir bence arz talepte arz sorunu var. Talep çok net. Talebin arkasına şimdi retail de katıldı. Bütün e, fonlar da, şunlar da, bunlar da. Ama arz tarafına baktığınızda e, diyebilirsiniz ki Ahmet Bey o kadar altın çıkarılıyor. Hepsinin arkadaşlar burada verisi var. Siz de girip detaylı bakabilirsiniz. E, şu mesela Gold E T F flow'ları. Burada bütün co-, coğrafyalara göre bütün hepsi var. Yani e, girişler devam ediyor. En son Mayıs'ta küçük bir çıkış olmuş. Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta girişler devam ediyor. Kuzey Amerika e, E T F'lerinde de giriş var. Kuzey Amerika'da satış var diyenler var. Öyle değil. Orada satış olan Gold Miners E T F'lerde dönem dönem satış oluyor. O da çok önemli değil. Çünkü Gold Miners E T F'ler aslında e, sadece hangi madeni alacağını, hangi hisseyi alacağını bilmeyenlerin e, paçal, yani komple işte aldığı G D X, G D X J gibi E T F'ler var. Onların da yönetim ücretleri düşük oldu, yüksek olduğu için onu alanlar da bir müddet sonra satıp beğendikleri hisseye geçebiliyorlar veya daha düşük e, oran uygulayan başka bir E T F'e geçiyorlar. Dolayısıyla o, o seviyede bakmak çok sağlıklı olmayabilir. Bu mesela gayet sağlıklı. Burada net bir şekilde year to date kırk yedi milyar dolar giriş olduğunu dünya çapında altına görebiliyoruz. Devam ediyorum hızlı hızlı. Ülke bazında e, altın rezervleri var burada. İstediğiniz şekilde bunu e, filtreleyebiliyorsunuz. Yani yıllık, çeyreklik, hold, e, ne kadar tuttuğu, toplam rezervleri falan falan. Buradan da bayağı bir ülke bazında da var aynı şeyler, fikir elde etmek mümkün. Bunlar resmi Gold Council'ın e, referansları. Supply demand, bunu çok soruyor insanlar. Diyorlar ki ya işte o kadar maden var. Maden dediğiniz şey supply. Bakıyorsunuz bin ton bölü e, quarter şey var, supply var, bu kadar. Yani senede dört bin ton gibi supply geliyor. Bilemedim işte iyi aylar senelerde beş bin ton. Şey bu. Peki bunun karşısında demand ne? Demand de bu. Şimdi demand'de şöyle bir şey var. Investment için alınanlar var, yeşiller.
Ee, onun dışında kalanlar Central Bank için alınanlar ve teknoloji ve jewelry dediklerimiz aslında tüketim gibi. Yani endüstriyel metal gibi düşünmek lazım biraz bunları. Ee, dolayısıyla şu en üstteki ikisi, en üstteki ikisi e, bir daha yerine konulamaz. Yani sarf malzemesi gibi düşünmek lazım. Alttaki ikisi investment ve merkezi bankalarınınki e, duruyor aslında. Öyle baktığınızda bakın ne görüyorsunuz? Şurada çok net. iki bin yirmi ikinin yine üçüncü ayından sonra, üçüncü, ikinci çeyreğinden sonra e, Merkez Bankası alımları artmış. Görüyor musunuz? Hafif azalıyor gibi görünüyor ama hala devam ediyor. Yani geçmişe baktığınızda iki bin ondan itibaren iki bin yirmi ikiden sonra olan talep hiç yok. Bu talep yine iki yüz elli ton senede ve şey pardon iki yüz elli ton quarter'da gibi devam ederse, yani şu seviyede kabaca devam ederse e, her sene bin ton buradan gelen bir standart talep e, var. Bunu o Daniel Lacalle veya e, diğer arkadaşların iddia ettiği gibi yirmi bin ton falan daha almaları oldukça zor. Çünkü bu bu şeyle bile, bu alım hızıyla bile e, altının fiyatını e, üç bin yedi yüz dolarlara getirdiler. Bir üstünde gördüğünüz investment tarafında da, yani buna E T F'ler de dahil tabii, barlar gördüğünüz gibi son çeyreklerde yeşil çok net görünmüyor olabilir. Oldukça büyümüş vaziyette. Yani orada da bir talep var. Bütün bunlardan söylemeye çalıştığım şey, burada pek bir taleple ilgili sorun görünmüyor. E, demand'in de bunu karşılaması çok kolay görünmüyor. Şu da var mesela orada grafik. E, Çin ve Hindistan'daki premiumlar, discountlar. Bu da mesela oradaki talebi bize hissettirmek açısından önemli. Mesela Çin'de son günlerde, bugünlük şu anda baktığımız, herhalde bir, bir tatil var veya belirli bir sebebi var bunun. Veya şeyle e, spotta çok satmak istiyorlar vadeli de almak için. Pardon, tabii vadeli de alıp spotta satma şu anda moda Çin'de. Onun için belki bu premium aşağıya düştü. E, spotta satıyorlar Çin'de. E, Şangay vadeli de almak için. Ama şöyle aylık bakarsanız hemen hemen ikisi de çoğunlukla hep e, şeyde, özellikle Çin pozitifte, yani talep yüksek anlamına geliyor. Bunun gibi burada bir sürü e, veri de var, bakabilirsiniz. Toparlıyorum. Bana sorarsanız bu eğrilerden henüz daha altında bir e, sona geldiğimizi söylemek zor. E, özellikle şu grafiğin, şu anda haftalığa döndüm. Pardon. Şu gidişi benim e, A B Trader'da da diyordum ki şu konsolidasyon bittikten sonra Pardon, bu tabii şeyden arındırılmış hali. Biz normalini açalım şöyle. Şu konsolidasyon bittikten sonra ben bunun e, yaptığım hesaplara göre üç bin altı yüz elli üç bin yedi yüz elliye kadar bir bacak daha çıkacağını söylüyordum. Şu anda üç bin yedi yüz seksen dörtteyiz. Bunu şunun için söylüyorum. Bana göre bundan sonra bu oldukça büyük bir e, şeyin içine girebilir. Parabolün içine. E, çok rahatlıkla nefes almadan dört bin dolara kadar, üç bin dokuz yüz elli dört bine kadar çıkması beklenebilir. Orada da duracak anlamına gelmiyor. Gelişmelere göre, bütün çünkü gelişmeler altın lehine şu anda. E, Miran yüzde ikiye inebiliriz e, şeyi diyor, faizleri diyor. E, şeyin Merkez Bankası, Fed'in bağımsızlığının soru işaretleri, bir sürü şeyi üst üste koyduğunuzda burada yukarıya doğru hareket hızlanabilir. E, en doğrusu yapılmak, yapılacak en doğru şey, eğer çok kısa vadeli alım sat yapıyorsanız tabii ki kar alabilirsiniz. Onun dışında elinizdeki altını tutmak ve takip etmek. E, hızlı bir geri dönüşte burada olması o kadar kolay değil. Hızlı bir geri dönüş ancak somut bir Amerika-Çin anlaşması gibi büyük bir olayla olabilir. Onun da çok e, olma ihtimali görünmüyor. O yüzden hani şeyden bahsediyorum. Şunu bekleriz biz, yani şöyle şöyle gidip böyle gittikten sonra bir yere gelir ve bir anda terse döner. Aman oraya yakalanma, şuralarda bir yerde çık da maksimum karla pozisyonu kapat deriz. Bunda böyle sert düşüş olması da çok kolay görünmüyor. Daha çok düşerse de iki bin on birdeki gibi şöyle bir düşüş olabilir. Yani hızlı bir çöküş değil de şöyle bir çöküş olabilir, düşüş olabilir. O yüzden hani çok fazla bir risk de olduğunu şimdilik zannetmiyorum. Tabii fiyat şiştikçe durum değişebilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ederim. World Gold Council'a da gold nokta org'dan ulaşabilirsiniz.